Oltası da olan herkese rastgele. Balığı görüyor musunuz arkadaşlar? Bunda bir yara var. Buna turna saldırmış muhtemelen. Ben de beğendim şurayı. Evet. Oo. Abi adam traktörle şeye girmiş ya. Suya girmiş baksana. Ağ mı çekiyor hadi? Ağ mı o? Evet, ağ bak, ağacı. İşte bak ağ atmış oraya, görüyor musun traktörle? Şey Serdar. Ağ topluyor. Heh. Abi orası şimdi çok derindir. Oo bak sazanlar yumurta döküyor şey. Orada oynak var. Bu herif de orada ne yapıyor? Ağ topluyor. Şerefsiz. Evet arkadaşlar, mevsimin ilk turna avına gelmiş bulunuyoruz.
Oynakları görüyorum ya. Sazan hep onlar. Şurada var ya bak. Köşede.
Var var, orası yıkılıyor abi dedim ya sana. Aynı yere atacak orada.
Turna için devam ediyoruz. Aha, aha balık önümde. Balık önümde. Ha, ha burada, burada.
Bak zıplamış şimdi.
Balık burada.
Şimdi zıplamış canlar. Gördün mü?
Çok büyük balıktı ama sazan mıydı acaba?
Herhalde yüzde doksan akşamlar sezon.
Yok yok abi, önümden gitti hemen.
Nasıl?
Turnaydı turna abi, sazan değil.
Bence
Turna turna. Turna önümdeydi ama bak burası derin.
buradan bastı gitti diyor.
Burası derin bak. Buranı, buradan bastı gitti şimdi.
Aynı yere bak. Bak.
Hangisi? O, o öbür şeydi çantada ya. Heh. Balık aldılar mı? Bak balık aldı değil mi?
Orası yıkılıyor komple o. Buraları yok.
Bu adamlar balıkları katlediyorlar yumurta zamanında.
Oo, bayağı büyük balıklar var ha. Of, orada bir oynama oldu. Adamın önünde bir oynak oldu. Bak, hala oynuyor. Orada yumurta döküyor hayvan şu anda. Oltaya çok rağbet etmez şu ara. Yumurta döküyor ya, hayvanın derdi başka. Anlarsın ya. <laughs> Şey zamanı. Aldın mı? Serdar'ın olduğu yerden ümitliyim ben. He? Arkadaşlar müthiş bir yumurta dökme şöleni var. Ee, sazanların. Hemen önümüzdeler şu anda. Ben de oltamı atmıyorum. Bekliyorum şimdi. Tam, tam önümdeler. Bu bölgede yumurta dökmeye çalışıyorlar. Birazdan tekrar oynak olacaktır. Turna yakalayamadık bari sizlere. Sazanların yumurta dökmelerini izlettiler. Burada da var yine aynısı. Bakın şu anda buralarda oynuyor balıklar. İri balıklar bir de, yani şey değiller. Ufak balıklar değiller. Görebilecek miyiz bakalım. Bakın orada yine bir sürü var. Tam ağaçların dibinde bakın. Bakın. Evet. Ben buradan turna aldım tam senin bulunduğu yerden. Kıyıya da şey aldım. Combo pop'la aldım hem de.
Ulan nereye attım ta? Ta nereye gitti lan bu?
Aldın mı?
Yok. Ta, ta şey karşı kıyıya geçti lan.
Direkt yaprağın altına tutuyor.
Oraya kadar gideceğini hiç tahmin edemedim ya. Ta karşı kıyıya geçiyordu neredeyse. Gökhan en güzeli senin işin ha. Hiç takılma makılma olmaz. Ama onu zıplattıkça arada bir bekle. Şu otların içine at direkt.
Öyle yapacağım abi. Hı hı.
Direkt bak şuraya at hemen. Bak şu ara var ya. Arkasına bile atarsan at, at takılmıyor.
Allah Allah.
Takılmıyor.
Tamam da.
Yok yok yok.
Çok iyi.
Tecrübeyle sabit yani. At at at. Bak şimdi. Hah. Zıp.
Orada takılır be ya.
Yok yok, zıplata zıplata getir. Bak takılmayacak, göreceksin. Bak.
Böyle yapayım değil mi?
Evet, yavaş yavaş.
Balığı bir görebileydim.
Buranın, bu, buranın balığı çok büyük.
Ha.
Biz balıkları böyle seyrettik, tamam mı? Şeyde on tanesini birden. Yeme dönüp bakmıyor. Su çok çekilmişti. Ben şu tarafa gidiyorum abilerim. Orada hiç atış yapabiliyorum. Ben şansımı orada denemeye devam edeceğim. Size buralarda kolay gelsin. Ee, dönüşte benim almadan gidemezsiniz zaten. Ya ben de saldırı aldım da şey batmıyor ağzına, batmıyor. Ha, olmadı işte bu. Serdar aldım dedi ve koşuyoruz. Heh.
Boş saat bir iki yeter abi dedim.
Evet Serdar, balığını şu anda görüntülüyoruz. Yetişemedik sana, hemen çıkarmışsın sudan.
Abi ben de şey yapamadım, hani ne kadar iyi takıldığını bilmediğim için.
İyi takılmış ya arka kancada.
İki kanca birden takılmış abi.
Şeyde. Evet.
Küçük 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 gibi. Umut gelecek mi? Bekliyorum ha.
Bir.
Kırkın üzerinde var.
Yok bir iki.
Üzerinde.
Şuraya kadar kırk iki, yirmi iki kar, yirmi iki santim benim.
Kırkın üzerinde abi. Kırklıklar ince oluyor.
Üzerinde üzerinde.
Benim yirmi iki santim karışım. yirmi bir olsun abi. Metre var arabada ya. Bir şurası. İki burası.
Ha.
kırk iki olsa sekiz.
elli. elli bir. Gel kayda seni çekeyim.
elli, elli var herhalde.
Bakayım dayı balığına. Ey maşallah.
Yani elli standartın üstünde de.
Şöyle gösterelim kamerayı.
Ben de hayır.
Kendi hayrıyla dayım yapıştırdı. Limit üstü ya maşallah dayı.
Daha limit güzel. Yani ağırlığı da yok. Eline dikkat et.
Şimdi hep sitem ediyorsun ya.